Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi hep o marka bu marka şu marka değil, bir de kendi basımızı paylaşalım. Bası 2019 yılında Serkan diye bir arkadaşımıza yapmıştık. Serkan 1-1,5 yıl sonra arabasını sattı. Bası da öylesine makara olsun diye ilana koymuş. Bizim de Eskişehir'den Selçuk diye çok sevdiğimiz bir kardeşimiz var. 8-10 yıllık bir tanışkınlığımız var. O ilanda bası görüyor ve bası alıyor. Bizim basa sağ olsun 10.000 watt giriyor, 3000 watt basa. Bobini zedeliyor. Ondan sonra bana gönderdi. Biz buna yeniden bobinimizi yaptık. Amerikan bobin yaptık. Abi dedi, bas sana gelmişken dedi komple karbon koni yapalım dedi. Karbon koni yaptık. Karbon toz kapağı yaptık. Yeni model körük kullandık. İçindeki bazı aksamlarını yani tabii yeniliği uyarlamaya çalıştık, yaptık. Basımızı bitirdik. İnşallah yarın Eskişehir'den çıkacak, gelecek, montajını yapacağız. Selçuk'a hayırlı olsun, güle güle kullansın. Güle güle kullansın. Eskişehir'e buradan çok çok selamlar.